Akdeniz-Ege turuna çıkıyorum ve Antalya'ya geldik. Evet ve geldik. Evet ve kamp yapacağımız yere geldik. Olimpos'un göbeğindeyiz şu anda. Ve Antalya Kaş'a geldik. Şöyle bir tepeden Kaş manzarası izleteyim size. Evet, şu an Kaputaş plajındayız. Gel buraya gel. Ne istiyorsun? <laughs> Arkadaşlar Patrakon'un tepesine Mücahit gelelim dedi. Seyyar kampçı. Şimdi abi şuraya geç. Kelebekler Vadisi, Ölüdeniz. Maceramız da böyle olsun. Evet, günaydın. Şimdi Göcek'teyiz. Göcek'te bir arkadaşımın evinde kaldık. Sağ olsun bizi misafir etti. Rahat bir şekilde yattık, uyuduk. Yenilendik. Tekrardan yola çıkacağız bugün. Dönüş yoluna geçeceğiz. İstanbul'a doğru hareket edeceğiz. Bir yere kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra da vaktimiz çok kısıtlı olacağı için İstanbul'a durmadan devam edeceğiz. Hiç durmadan 700 küsür kilometre, 720-730 kilometre yol gidiyor olacağız. Yapacak bir şey yok. Neyse ki bu akşam dinlendik, dün gece dinlendik. Ondan sonra artık İstanbul'a kadar aralıksız hiç durmadan gidiyor oluruz. Göcek'te kaldığımız ev, yani arkadaşımın evi bayağı güzel bir yerde. Böyle biraz yukarı tarafta, dağların üstünde böyle yollardan geliniyor. Bayağı güzel yani. Hoşuma gitti. Şu an Göcek'in merkezindeyiz, çarşısındayız. Gelmişken Göcek merkezi de görelim. Bir kahvaltılık alışveriş yapalım, sonra kahvaltımızı yapalım. Göcek küçük bir yermiş, gördüğünüz kadarmış merkezi. Arkadaş bu gördüğün kadar dedi yani, başka bir şey yokmuş. Genelde zaten tatil yeri olduğu için imkanlar kısıtlıymış. Şimdi Göcek'in yakınlarında İnlice diye bir yer var. İnlice'nin plajına, kumsalına gidiyoruz. Orada bir kahvaltı yapacağız. Deniz kıyısında. Sonra yola çıkacağız. Bayağı geç kaldık. Saat 10.30. Bizim yola çıkmamız 12'yi bulacak muhtemelen. 12'de yola çıkarsak da artık akşam saat kaçta varırız bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Aa, çok güzel bir koya geldik ya. Cidden bayağı güzel bir koya geldik. Biraz pis ama. Neyse bir kahvaltı yapalım. Sonra devam ederiz. Şimdi Göcek'te bir yere geldik. Çok güzel böyle kaynak suyunun çıktığı ve suya girilebildiği böyle bir yere geldik. Uf, bayağı iyi. Su çok temiz, soğuk, serin ve tamamen kaynak suyuymuş. Kaynaktan çıkıyormuş yani. Arkadaşım bizi buraya getirdi. Vallahi çok da güzel etti yani. Burada bir suya ayaklarımızı sokalım. Şöyle bir suya girelim. Ayrıca bir çay içelim. Ondan sonra yenilenmiş bir şekilde dönüş yoluna geçeriz.
Evet, şimdi toparlandık. Buradan da çıkıyoruz yola. İnşallah dönüş yoluna geçebileceğiz. Saat şu an 12 çeyrek geçiyor. Üsküdar'a varmamız, İstanbul'a varmamız ne kadar sürecek bilmiyorum. Yol 764 kilometre yazıyordu navigasyondan baktım. Muhtemelen daha da uzatacağız yani yolu. 764 kilometre nasıl bitecek bilmiyorum, göreceğiz. 8 küsür saat yazıyordu. 8,5 saat mi, 8 saat 50 dakika mı ne, öyle bir şey yazıyordu navigasyonda ama bizim gitmemiz muhtemelen 10 saat sürecek. Akşam 10-11 gibi muhtemelen orada olmayı planlıyoruz. Bir aksilik olmazsa bakalım. Ama Göcek'teki bu yer bayağı güzelmiş. Şöyle hasırdan sedirler yapmışlar. Oralarda çayınızı söylüyorsunuz, oturuyorsunuz falan. Keyif yapıyorsunuz. Suyun eşliğinde isterseniz suya girebiliyorsunuz. Doğal kaynak suyu ve buz gibi tertemiz. İsterseniz de sadece oturuyorsunuz veya ayaklarınızı sokabiliyorsunuz falan. Mekan güzel. Motor 10.200 kilometre oldu. 10.211 kilometre. Bakalım döndüğümüz zaman kaç kilometrede turu sonlandırıyor olacağız. Şimdi yavaştan bir yola geçelim. Tekrardan yolda görüşürüz. Bu geldiğimiz yerin adı Göcek Gizli Cennet. O şekilde aratırsanız muhtemelen navigasyonda veya haritalarda çıkar. Şimdi bu arkamdaki çantam bayağı bir doldu. Mücahit'in çadırını, yani seyyar kampçının çadırını benim çantaya koyduk. Onu engelliyor diye, yolda sıkıntı çıkartıyor, önünde taşımak zorunda kalıyor diye, çantasına sığmıyor diye. O yüzden arkadan bayağı bir şişti benim çanta. Şişince de beni biraz böyle öne atıyor. Ama yapacak bir şey yok. Sağ salim gidelim, sıkıntısız gidelim de idare ederiz böyle. Bacaklarım falan böyle biraz sıkıştı yani arkadan beni öne attığı için. Ama yine de çok da rahatsız değilim. Bakalım yola devam edelim. Görüşürüz Göcek, görüşürüz Fethiye, görüşürüz Muğla, görüşürüz Ege. Hani derler ya kalbim Ege'de kaldı diye. Aynı o şekilde bir tur oldu. Akdeniz'de çok zaman kaybettik, o yüzden kalbim Ege'de kaldı. Ege'de biraz daha fazla vakit geçirebilirdik ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Tekrar beni bekle Ege. Geleceğim. Ve yola çıktık. Artık dönüş yoluna geçiyoruz. Saat 12.30, bakalım ne zaman dönüş olacağız. Şu an Dalaman'a doğru gidiyoruz. Göcek'ten devam ediyoruz. Dalaman'dan Muğla, Muğla üzerinden Balıkesir falan filan derken o güzergah üzerinden Üsküdar'a dönüyor olacağız. Şu an Aydın'a geldik. Bir yemek yiyeceğiz, acıktık. Burada bir yemek molası verelim dedik. Aydın'da yemeğimizi yedikten sonra devam ediyor olacağız. Totalde bir 500 küsür kilometre kadar yolumuz kaldı. Bayağı geldik aslında yani. Şimdi Aydın'da yemeğimizi yedik. 564 kilometre kadar bir yolumuz var. Ne zaman dururuz bilmiyorum. İzmir'e doğru geçiyoruz.
Şu an Manisa'dayız.
400 kilometre kaldı.
Kanka 444.
Kaç? Saat kaç?
7.30, 7.25 geçiyor.
Abi biz bir şey söyleyeyim mi? 12'de orada oluruz.
12'de oluruz canım. Ama şimdi duracağız muracağız.
Yani bu hızla 12'de orada oluruz. Doğru mu?
Bir de şöyle bir şey var. Bu şeyden gösteriyor. Osman Gazi Köprüsü'nden gösteriyor.
Biz nereden gideceğiz?
Vapurdan gideceğiz de istersen köprüden de geçebiliriz. Köprü baktım ben ücretine 130 lira.
Abi orası da 130, orası da şey nereye çıkaracağım?
Yok oğlum, vapur 50.
Nasıl vapur ya?
Vapur 55 lira.
155 mi ödedik?
Evet.
Nasıl lan?
Öyle öyle.
Allah Allah. Ha olmadı vapurla gideriz. Fark etmez. 80 lira fazla verip Osman Gazi'den gitsek.
Sıkıntı yok, bakarız ya. Evet, şimdi Manisa'dayız. Güzel bir tur yaptık. 2000 kilometreye yakın yol yaptık. Hatta 2000 kilometre yaptık sanırım. Videodan sonra yaptığım harcamaları, ne kadar yol yaptığımı detaylı bir şekilde yazıyor olacağım. Oradan onları inceleyebilirsiniz. Yazın kapanışını yapmış olduk, gerçekleştirmiş olduk. Şimdi İzmir otobanına girdiğimizden beri olan otoban parasını ödedik. İzmir otobanı parasını. İzmir'den buraya kadar toplamda 155 TL para aldılar. Bakalım, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok yani. En kısa yolu kullanmanın da bir bedeli var. Aslında olması lazım ama yapacak da bir şey yok dediğim gibi. Otoban parası 155 TL para verdik yani motosiklet için. Şimdi buradan Osman Gazi Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Saat şu an 1.30. Toplamda bir 159 kilometre kadar yolumuz var. Uykumuz geldi. Yorulduk biraz ama iyiyiz, enerjiyiz. Yollara doyamıyoruz. Tabii bir yandan da gidip hemen yatmak istiyoruz. O ayrı tabii. Osman Gazi Köprüsü'ne geldik. Bakalım ne kadar para vereceğiz motosiklet için. Resmen otobanlara, köprülere döktük parayı, döktük parayı. Her otobana gir diyene bastık parayı, bastık parayı.
Bastık parayı, bastık parayı. <laughs>
Osman Gazi Köprüsü için paramızı da verdik. Çok güzel öptüler bizi. 175 TL para verdik motosikletle geçiş için. Mükemmel, mükemmel. Tek kelimeyle harika. Bir daha da kullanmam abi. Vapurun gözünü seveyim yani. Hızlıca gitmeye çalışıyor olmasam hayatta kullanmazdım köprüyü yani. Şu anda kullandığıma pişman oldum. Keşke vapurla gitseydim de biraz zaman kaybetseydim. Neyse, yapacak bir şey yok.
Evet, kutsal topraklar olan Üsküdar'a da geldiğimize göre Akdeniz-Ege turumuzun sonuna geldik diyebiliriz. Saat şu an sabaha karşı 4'e 10 var. Sonunda vardık. Turumuzla alakalı fikirlerinizi, yorumlarınızı merak ediyorum. Beğendiniz mi? Hani beğenmediyseniz bile bununla alakalı fikirlerinizi belirtmenizi istiyorum. Aşağıya yorumlarda bekliyor olacağım. Toplamda tam olarak 2000 kilometre yol yapmış oldum böylece. 2000 kilometrelik yolumuzun ardından tekrardan Üsküdar'a dönmüş olduk. Şimdi eve gidip yatayım. Ardından sabah işe gidiyor olacağım. 3 saat sonra yine iş için kalkıp yola çıkacağım. Benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz.